yüz yıl önce Almanya tren yaparken, ara- araba yaparken senin yüz yıl önce atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu? Söyle, atan ne yapıyordu? Atan ne yapıyordu?
yüz yıl önce Almanya araba üretirken benim atam ne yapıyordu biliyor musun? Şu anda senin rahat rahat konuştuğun ülkemizi kurmakla meşguldü. Sıfırdan bir ülke inşa etmekle meşguldü. Almanya bin sekiz yüz seksen altı yılında araba üretmeye başladı. bin sekiz yüz seksen altı yılında benim atam beş yaşındaydı. O dönemde senin ecdadın Osmanlı vardı. Pekala Almanya bin sekiz yüz seksen altı yılında araba üretirken senin ecdadın Osmanlı ne yapıyordu? Dünya üzerinde altı yüz yirmi üç yıl boyunca ecdadın Osmanlı hüküm sürdü. Pekala ecdadın Osmanlı altı yüz yirmi üç yıl boyunca ne yaptı? Kaç tane fabrika kurdu? Bu altı yüz yirmi üç yıl boyunca sürekli toprak kaybetmekten başka ne yaptı? Sürekli toprak kaybeden Osmanlı'yı savunanlar sıfırdan bir ülke kuran Atatürk'e laf ediyor. Bence sizler bu soruyu Atatürk'e değil de gidip ecdadınız Osmanlı'ya sorun. altı yüz yirmi üç yıl boyunca ne yaptın diye gidip de bunu ecdadınız Osmanlı'ya sorun.